Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu elbisenin yapım aşamalarını tüm detaylarıyla anlatacağım. Gerçekten çok açıklayıcı olduğunu düşünüyorum bu videonun. Dikişe yeni başladıysanız bile bu tarz bir elbiseyi kolaylıkla dikebilirsiniz. Kumaş olarak üç metre krep şifon kullanacağım. Böyle bir kumaş bu modele bence çok güzel oldu. Ama bu kumaşı kullanacaksanız astarlı olarak kullanmalısınız. Ben bu elbiseyi astarsız diktim ama içerisine daha sonra seyyar astarla kullanacağım. O yüzden herhangi bir iç gösterme vesaire yapmayacak. Elbisemin boyu toplamda yüz otuz beş santim, büzgü kısmı elli santim, üst beden seksen beş santim. yüz otuz beş santim bence çok ideal bir elbise boyu. yüz otuz beş yüz kırk santim arası kullanabilirsiniz. Tabii uzun istiyorsanız eğer. Üst bedenimi seksen beş santime kadar uzatıyorum. Ve arka bedenimi de aynı şekilde. bir santim dikiş payımı vererek tüm parçalarımın kesimini yapıyorum.
Alt büzgü parçalarım için iki adet bu şekilde kumaşımın eninden parça kesiyorum. Bir parça öne bir parça arkaya gelecek. Şimdi kuşak parçamı kesiyorum. Dikiş paylarımla beraber toplamda on iki santim. Kol ucuma lastik yapacağım için on santim pay veriyorum. on santim sağa, on santim sola olacak şekilde. Bu payı arttırıp azaltabilirsiniz büzgü miktarına göre. Bilek ucumda üç santim lastik kullanacağım için ne kadar lastik kullanacaksanız onun kadar pay vermelisiniz. Ben üç santimlik bir pay verdim. Bir de, e, hafif böyle bir dökümlü olsun diye iki santimden fazladan pay verdim. Yani kol boyum elli sekiz santim, üç santim lastik payı ekledim. Bir de iki santim dökülme payı ekledim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Arka bedenimin pervazını alacağım. Kumaş katına yerleştirdim ve yakanın kopyasını aldım. Alt kısmını da beş santim kadar uzatıp parçamı ikiye böldüm. Ön parçamı da aynı şekilde kumaş katına yatırıyorum. Direkt bunu kalıp üzerinden de yapabilirsiniz ama ben böyle kumaş üzerinden yapmayı tercih ettim.
Yakamın kopyasını alıyorum ve beş altı santimlik pay vererek kesiyorum. Yani birebir aynısını çıkartıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
İlk olarak ön ve arka parçalarımı birleştirmekle başlayacağım. Şöyle yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yüzü yüzüne gelecek şekilde ne demek? Kumaşın düz yüzleri birbirine bakacak. Ters yüzlerinden diktiğimiz zaman düz yüzeyinde böyle temiz bir görüntü ortaya çıkmış olacak. Yani omuz kısımlarını dikiyorum ve overlock'unu çekip ütülüyorum. Şimdi kolumu şu alana yerleştireceğim. Kolumun ön bedene gelecek olan kısmına çıt almıştım. Ve omuz çıtım da şöyle şu şekilde. Şimdi bu böyle olduğu zaman ön beden arka kısma geliyor. Yani bu benim bu kısma ait kol kalıbım değil. Bunu alıyorum. Bu şekilde yerleştirdiğim zaman kol çıtım gördüğünüz gibi ön bedene geliyor. Şimdi ilk olarak omuz çıtımı birleştirmekle başlıyorum. Daha sonra kol ucumu alıp bedenimin ucuyla birleştiriyorum. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bu kısım fazlalık gibi gelebilir ama aslında fazlalık değil. Kolumuzu bedenimize yedireceğiz. Yedirmek ne demek? Yani şöyle çektiğimiz zaman, ya çok fazla da çekmeyeceğiz kumaşı. Şöyle çekildiği zaman burada bir marullanma, böyle büzülme gibi bir şey olması gerekiyor. Şöyle şu kısmı bir iğneleyeyim önce. Alt kısım kolay zaten. Alt kısmı dümdüz dikiyoruz. Önemli olan şu tepe kısmı. Şöyle fazlalık kısmı bu kısma eşit miktarda yayıyorum. Yani şu an yine fazla gibi gelebilir ama dikerken tam kola oturacak burası. Şöyle bir görüntü olacak yani. Şu şekilde. Dikerken de dikiş makinesine kolumun altı dikiş makinesinin altına gelecek. Bedenim bana bakacak. Yani şu büzgülü olan kısım altta kalacak. Beden bana bakacak. Bu şekilde daha kolay bir dikim sağlamış olacağım. Arka taraf için de aynısını yapıyorum.
Bu elbiseyi standart beden kalıbımla çalıştım. otuz altı kırk dört beden uyumlu. Bu elbiseyi annem için çalıştım. Ve annem de kırk dört beden. Bu elbise rahatlıkla olacak. Bu şekilde bir görüntümüz olması gerekiyor. Şimdi bu kısımdan düz dikişle dikiyorum. Kolumu altta kalacak şekilde makineye yerleştiriyorum. Lastiğimin bir tanesini taktım bu şekilde. Şöyle ters yüzeye bakacak şekilde, bana bakacak şekilde makineme yerleştiriyorum. Şu kısma da lastiğimi koyuyorum. Dikiyorum. Arkadan da çekiyorum, önden de çekiyorum. Ve bu şekilde takmış olduk. Şimdi şöyle katlayacağım. Şu şekilde katlayıp şu kısımdan bir dikiş dikeceğim.
Şimdi elbisemi şöyle tersine çevirip omuzlarından tutuyorum. Koltuk altını iğneliyorum. Ve bu lastik dikişlerimi şu şekilde iğneliyorum. Tam üst üste gelecek şekilde. Yan dikişimi de buradan başlayıp bu kısmı dikiyorum. Diğer taraf için de aynısını yapıyorum. Şimdi yan dikişlerimi kapattım bu şekilde. Arka tarafıma overlock'umu çektim. Gizli fermuarımı takacağım. Gizli fermuarı takarken şöyle şu kısım bize bakacak şekilde fermuarı açıyorum. Daha sonra fermuarımı
Şu şekilde dişleri bu tarafa bakacak şekilde ters çeviriyorum. Bu kısmı da aynı şekilde. Ters çevirdikten sonra buradan ve buradan gizli fermuar ayağıyla dikiyorum. Yapmam gereken tek şey bu. Pervazlarım bu şekilde. Şöyle yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve omuzlarımdan dikiyorum.
Pervazımla bedenim yüzü yüzüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Zaten birbirinin kopyası olduğu için direkt üst üste oturuyor. O yüzden herhangi bir zorluk olmuyor. Ben pervazımı keserken tela kullanmadım. Ee, ütüm biraz geç ısınıyor. O yüzden biraz üşendim açıkçası. Ama siz mutlaka pervazınıza tela ütüleyin. Gösterdiğim gibi yerleştiriyorum ve dikiyorum. Fermuar kısmından başlayarak diğer fermuar ucuma kadar bir santimden dikiyorum. Yakam yuvarlak dönen bir yapıya sahip olduğu için bu şekilde çıtlar almam gerekiyor ki yakamı çevirdiğimde herhangi bir kasma vesaire olmasın. Bu çıtımı da dikişime iki üç milim kala kadar yapıyorum. Böyle belirli aralıklarla atabilirsiniz bu kesiklere. Daha sonra dikiş payımı pervazıma yatırarak yaklaşık yarım santimden bir dikiş dikiyorum. Pervazım dışarıya dönme yapmasın diye. Fermuarımın içeriye doğru olan kısmından başlıyorum. Yani fermuarı bu dikişe dahil etmiyorum. Fermuardan sonra dikmeye başlıyorum.
Son olarak fermuar kısmımı temizliyorum. Pervazımı gösterdiğim gibi fermuarıma yatırıyorum ve düz dikişle dikiyorum. Son kısmına mutlaka sağlamlaştırma dikişi yapıyorum. Diğer taraf için de aynısını yapıyorum. Bu şekilde fermuara yatırıyorum ve fermuarın dişlerine girmeden dikiyorum. Bu uçtaki fazlalık kısımları kesiyorum ki döndüğünde potluk vesaire yapmasın. Pervazım dışarıya dönme yapmasın diye son bir işlem daha yapıyorum. Bu omuzumun dikiş payını pervazımla beraber sadece böyle kısa bir dikişle tutturuyorum. Çok büyük bir dikiş yapmanıza gerek yok. Bir iki adım dikmeniz yeterli olacaktır. Sadece sağlam olması yeterli.
İki adet büzgü parçam vardı. Bunları yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve dikiyorum. Etek ucumu bu şekilde overlock çektim. İlk olarak etek ucumu kıvırmakla başlayacağım. Şöyle sadece overlock'unu içeriye kıvırıyorum ve dikiyorum. En geniş dikiş adımına getiriyorum. Başına sağlamlaştırma dikişi yapıyorum. Bunu fazla yapıyorum. Bu büzgüyü elbisemin etek ucu kadar yapıyorum.
Büzgümü etek ucum kadar büzdükten sonra bu şekilde etrafına iğneliyorum. Kuşağım için kumaşımın eni kadar bir parça kesmiştim. Dikiş paylarıyla beraber toplamda on iki santim. Gösterdiğim gibi yüzü yüzüne gelecek şekilde katlıyorum ve etrafından dikişimi dikiyorum. Dikişimi dikerken arada bir beş altı santimlik boşluk bırakıyorum. Oradan kuşağımı düzüne çevireceğim. O açık olan kısmı dikmenize gerek yok. Ütülediğiniz zaman oradaki boşluk görünmüyor. Köşelerdeki fazlalık payları alıyorum. Döndüğünde potluk yapmaması için. Ve elbisemin bitmiş hali de bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da çok yararlı dikiş bilgileri paylaşıyorum. Ayrıca kalıbın siparişini Instagram adresimden oluşturabilirsiniz. Instagram adresimi açıklamalar kutucuğuna yazıyor olacağım. Daha fazla dikiş videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.